13 yaşındaki Elif son zamanlarda sürekli tuvalete gidiyordu. Üvey babası ise garip bir şekilde gülümsüyordu. Annesi onu hastaneye götürdüğünde doktorlar adeta donup kaldılar. Bu mümkün olamaz, diye düşündü İrem Hanım, kızındaki tuhaflıkları fark ettikçe. Son zamanlarda Elif sık sık banyoya kapanıyordu. İçeriden gelen sesleri başka bir şeyle karıştırmak imkansızdı. İrem, kızıyla açık açık konuşmaya cesaret edemiyordu. Korkuyordu. Korktuğu şeyin gerçek olmasından endişeliydi. Ama daha fazla görmezden de gelemezdi. İçini kemiren şüpheler günden güne büyüyordu. Ve İrem, yaşananlara inanmak istemediği halde artık bazı şeylerle yüzleşmek zorundaydı. Allah'ım, Ahmet, diye iç çekti, en yakın arkadaşı Zeynep'le çay içerken. Kafasındaki düşünceleri onunla paylaşmaya başladı. Onu öyle iyi, öyle güvenilir, öyle nazik biri sanıyordum ki. Nihayet hayatımda düzgün bir adam var sanmıştım. Yıllarca o eski hayatımın yükünü çektikten sonra sonunda huzur bulduğumu düşünüyordum. Ama ya şimdi? Kendi öz kızımı kandırıp ona yanaşmaya mı çalışıyor? Elif, benim zavallı kızım. Kim bilir ne zamandır bunu bana anlatmaya cesaret edemiyordu. Şimdi ben ne yapacağım, Zeynep? Ne yapmalıyım? Evin her köşesine kamera mı yerleştireyim? Bu artık çok ileri gitmez mi? İrem'in eski eşi gerçekten de berbat bir adamdı. Onun yaptığı şeyleri tarif edecek başka bir kelime bulmak mümkün değildi. Öyle kötü bir insandı ki, İrem yıllardır ondan ayrılmayı düşünüp durmuştu. Ama bir şekilde hep ertelemişti. Ne zaman böyle oldu, diye düşündü Zeynep'in mutfağında otururken. Zeynep, arkadaşının içinde bulunduğu duruma gerçekten üzülüyordu. Ama ona nasıl bir tavsiye vereceğini bilmiyordu. Çünkü kendisi hiç evlenmemişti ve evliliğe de hiçbir zaman sıcak bakmamıştı. Hepsi aynı, diye iç geçirdi Zeynep. Eğer iş bu noktaya geldiyse, boşanmak en mantıklısı olur. Ama bir yandan da kızın var. Daha reşit olmasına 5 yıl var. Belki biraz daha sabredersin. Çünkü sen tek başına kalamazsın, İrem. Eğer hayatına başka birini alırsan, o adamın nasıl biri çıkacağını bilemezsin. Hiç tanımadığın biri daha büyük sorunlar çıkarabilir. Şimdi en azından babası var. Evet, sürekli kavga ediyorsunuz ama kimin başına gelmiyor ki? Şiddete başvurmadığı sürece belki de zamanla düzelir. Zeynep'in 5 yıl diyerek bahsettiği zaman dilimi, İrem için adeta bir ömür gibi görünüyordu. Hele ki eski kocası Yusuf, düzgün bir işi bile olmayan, tamamen onun sırtından geçinen bir adamken, sürekli, ben Elif'in terbiyesiyle ilgileniyorum, bahanesiyle çalışmaktan kaçıyordu. Düşünsene, daha şimdiden böyle davranıyorsa ileride nasıl olacak, diye çıkıştı Yusuf, işten dönen İrem'in önüne dikilerek. Akşamdan kalma olduğu her halinden belliydi. Bugün kızı bir gördüm. Dudağında kıpkırmızı bir ruj, Üstünde daracık bir kıyafet. Sen çalışıyorsun diye her şeyi sineye çekmem mi gerekiyor? Kendi öz kızımın böyle dolaşmasını izlemek zorunda mıyım? Sen de kalkmış bana kötü baba diyorsun. Asıl kötü olan sensin, İrem. Berbat bir annesin. Hangi anne kızına böyle örnek olur? Daha 18'ine girmemiş ama eve kaçta döndüğü belli değil. Kiminle ne yapıyor? Belli mi? Yarın bir gün karşımıza karnı burnunda çıkarsa ne yapacağız? Kimden olduğu bile belli olmayacak. Sen hiçbir şey yapmıyorsan, ben yaparım. Bundan sonra o kız bu evden bir adım bile atmayacak. Evde oturacak ve gözümün önünden ayrılmayacak. Yusuf'un öfkesi korkutucu bir hal alıyordu. Ben babayım. Bu evin reisi benim. Ve kızım bana itaat etmek zorunda, diye bağırıyordu Yusuf. Gerçekte ise Yusuf'un Elif'e zerre kadar önem verdiği yoktu. Kızın son zamanlarda iyice sınırları zorlaması bile onun umrunda değildi. Çıkardığı kavgalar ve yaptığı tartışmalar tamamen göstermelikti. Evde bir işe yaradığını göstermek için rol yapıyordu. Bakın işte, ben kızımı yetiştiriyorum. Annesi işteyken ona göz kulak oluyorum. Bahanesiyle varlığını anlamlandırmaya çalışıyordu. Ama Elif, üvey babasından nefret ediyordu. Her akşam annesinin omzunda ağlıyor. Yusuf'un hakaretlerinden bıkmış durumdaydı. Bu durum İrem'i de çileden çıkarıyordu. Zaten sürekli aile içi tartışmalarla uğraşmaktan bitap düşmüştü. Her sabrın bir sınırı vardı. Ve İrem için o sınır çoktan aşılmıştı. Artık bu tembel, saygısız adamla daha fazla bir çatı altında yaşayamayacağını fark etti. Yusuf'un kendisini de kızını da yıprattığını anladığında tek çareyi boşanmakta gördü. Eğer ben olmazsam Elif elden gider, diye haykırdı Yusuf, İrem'in boşanma isteğini duyduğunda. Sen onun terbiyesini sağlayamazsın. İşin gücün var. Sabah çıkıp akşam dönüyorsun. Kızın başıboş kalırsa kim bilir ne olur. Senin umurunda değil belki ama benim korkunç şeyler aklıma geliyor. Bununla baş etmeyi ben senden iyi bilirim, diye karşılık verdi İrem. Artık dayanacak gücü kalmamıştı. Yusuf'un suratına bir tokat atmamak için kendini zor tutuyordu. O kadar bıkmış, o kadar yorulmuştu ki. Bir an önce hayatından çıkmasını istiyordu. Ve nihayet boşandılar. İrem'in en büyük korkusu, Yusuf'un boşandıktan sonra bile Elif'le iletişimde kalmaya çalışmasıydı. Ama öyle olmadı. Adam sanki bir anda hayatlarından silindi. Bir daha ne kızını aradı, ne de onun nasıl olduğunu sordu. Bu da İrem'in doğru karar verdiğini kanıtlıyordu. Yusuf'un tek derdi gösterişti. Elif'i gerçekten umursadığı falan yoktu. Nafaka meselesine ise hiç girmedi bile. Zaten İrem de ondan 5 kuruş beklemiyordu. Zeynep, hiçbir şey alamasan da süründürmek için mahkemeye ver, dese de İrem oralı olmadı. Bırak, gitsin, diye geçiştirdi. Tek derdim, bir daha bizimle hiçbir şekilde iletişim kurmaması. Yeterince sıkıntı çektik. Onu kızımın yanına asla yaklaştırmam.
Boşandıktan kısa bir süre sonra İrem, Yusuf'un yerini dolduracak birini buldu bile. Zeynep'in dediği gibi, yalnız kalmayı pek beceremiyordu. Hele ki karşısına tam da aradığı gibi biri çıkınca. Yeni tanıştığı adamın adı Murat'tı. Kibar, saygılı ve en önemlisi oldukça varlıklıydı. İrem için bu özellikler fazlasıyla cezbediciydi. Onunla tanıştığı gün, arabası bozulmuş ve yol kenarında kalmıştı. O sırada hızla geçen araçlar yüzünden çaresizce yardım bekliyordu. Bunu gören Murat, arabasını kenara çekti ve camı indirerek uyarıda bulundu. En azından uyarı işareti koysaydınız. Birazdan biri hızla gelip size çarpabilirdi. Böyle olmaz. Gelin, size yardım edeyim. İrem hiç düşünmeden teklifi kabul etti. O günün akşamında ise lüks bir restoranda Murat'la yemek yiyor, hayat hakkında sohbet ediyorlardı. Kırkını geçmiş olan Murat, daha önce hiç evlenmemişti. Gülümsedi ve iç çekerek, henüz kalbimi fethedecek kadını bulamadım dedi. Murat hafifçe gülümseyerek, henüz öyle biri karşıma çıkmadı diye espriyle geçiştirdi. Söz sözü açtı. İrem de yıllarca evlilik yüzünden çektiği sıkıntıları anlatmaya başladı. O an bile farkında değildi ama Murat'a gerçekten bağlanmaya başlamıştı. Murat da aynı şekilde İrem'i aklından çıkaramıyordu. İlk tanıştıkları gün, yol kenarında o çaresiz ve kırılgan haliyle Murat'ın içinde koruma isteği uyandırmıştı. Zamanla Murat, İrem'in hayatında kalıcı olmasını istediğini fark etti. Onu diğer kadınlardan ayıran bir şey vardı. Kalbine işleyen, silinmeyen bir his. Ah be İrem! Diye iç çekti Zeynep, İrem ona evleneceğini söylediğinde. Bu kadar acele etmiyor musun? Daha Yusuf'la olan karmaşayı yeni atlattın. Şimdi gözünü kırpmadan yeni bir ilişkiye giriyorsun. Peki, Elif ne düşünüyor? Onlar iyi anlaşıyorlar mı? Unutma, senin bir kızın var. Ve onun ne düşündüğü önemli. Ama Elif'in annesinin hayatıyla ilgilenmeye mecali bile yoktu. Kendi sorunlarıyla boğuşuyordu. Sürekli yaşadığı stres yüzünden hızla kilo almıştı. Okulda zaten pek popüler bir öğrenci değildi. Ama şimdi dış görünüşü değiştikçe alayların dozu iyice artmıştı. Bu gidişle yuvarlana yuvarlana gidecek diye alay ediyorlardı sınıf arkadaşları. Yakında kapıdan geçemeyecek. Elif, azıcık kendine bak. Yoksa okulun tadilatı için ailen servet harcayacak. Elif, zamanla içine kapanmaya başladı. Okulda yaşadığı sıkıntıları annesine anlatmıyordu. İrem ise Murat'la olan ilişkisine o kadar odaklanmıştı ki, kızının yaşadığı zorlukları fark etmiyordu bile. Hatta fark etmek istemiyordu. Çünkü Zeynep'in de dediği gibi birkaç sene sonra Elif büyüyüp kendi hayatını kuracaktı. Ama İrem'in planları farklıydı. O, Murat'la yeni bir başlangıç yapmak, hatta belki de yeni bir çocuk sahibi olmak istiyordu. Murat'ın zaten hiç çocuğu olmamıştı. Baba olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyordu. Ama İrem hayatına girince ilk defa bu düşünce aklına düşmüştü.
Ve şimdi, İrem'in aklında bazı şüpheler belirmeye başladığında, kurduğu tüm hayallerin yıkılma tehlikesi vardı. İçinde büyüyen korku, aklını kemiriyordu. "Nasıl olur, Zeynep?" diye sızlandı İrem, gözleri dolu dolu. "Gerçekten bunca zaman bir caniye mi aşık oldum? Hem de Yusuf'tan bile daha kötü birine mi?" Şüpheleri bir türlü geçmiyordu. İrem, Murat'ın ve Elif'in eşyalarını karıştırmaya başladı. Belki bir ipucu bulabilirdi. Yetmedi, çarşaflardan küçük örnekler alıp laboratuvara götürdü. Bütün bunlar Zeynep'e inanılmaz saçma geliyordu. "Gerçekten de tahminlerin doğruysa, bunu evde mi yapacaklarını sanıyorsun?" diye kaşlarını kaldırdı. "Peki başka nerede olabilir ki?" diye karşılık verdi İrem, sesi titriyordu. "Bir otele mi götürüyor dersin? Murat bütün gün çalışıyor. Ama bazen iş arasında eve uğruyor. Sonuçta kendi işini yapıyor. Benim gibi bir ofise bağlı değil. Ve bu kısacık zaman dilimi bile." Ne olduğunu kendisi de söyleyemedi. Ama Zeynep zaten anlamıştı. İrem'in zihninde en kötü senaryo çoktan yazılmıştı. İrem kendi araştırmasını sürdürürken, Elif'in durumu giderek kötüleşiyordu. Her sabah banyoya kapanıyor. İçeride en az yarım saat geçiriyordu. Dışarı çıktığında ise evin içine keskin ve ağır bir koku yayılıyordu. Oda spreyleri bile bu kokuyu bastıramıyordu. Bu durum sadece İrem'in değil, Murat'ın da dikkatini çekmeye başlamıştı. "Elif'e ne oldu böyle?" diye sordu Murat endişeyle. "Bir şey mi yedi? Zehirlendi mi yoksa?" Elif'in üvey babasıyla ilişkisi ne dostçaydı ne de düşmanca. Aralarında açık bir çatışma yoktu ama güven de yoktu. Murat, Elif'le konuşmayı denemek istedi. Fakat İrem onu durdurdu. Çünkü ne olup bittiğini kendisi bile bilmiyordu. Ancak Murat'ın endişesi, İrem'in içindeki şüpheleri daha da büyütüyordu. Sonunda, ne olursa olsun Elif'i doktora götürmeye karar verdi. "Eğer hamile ise, bunu er ya da geç öğrenirim," diye iç geçirdi İrem, yine Zeynep'le dertleşirken. "Allah kahretsin, bu nasıl bir kabus? Bunu düşünmek bile beni delirtiyor. Gerçekse ne yapacağım? Eğer gerçekten böyle bir şey olduysa. Demek ki kocam, benim öz kızıma el uzattı. Bu yasalara göre suç. Allah'ım, ben bununla nasıl yaşayacağım? Bu utançla nasıl başa çıkacağım? Ben bunu kaldıramam." İrem, kendini büyük bir suçluluk içinde buldu. Kızını nerede ihmal etmişti? Nasıl bu noktaya gelmişlerdi? Önceleri bunu anlamıyordu ama sonrasında hayatını sorguladığında fark etti ki, Murat'la olan ilişkisine fazlasıyla odaklanmıştı. Murat, en başından beri İrem'in ve Elif'in kendi evine taşınmasını istemişti. Ama İrem buna kesinlikle karşı çıkmıştı. Kendi evinde daha huzurlu hissediyordu. Elif de okulundan ve arkadaşlarından ayrılmak istemediği için taşınma fikrine sıcak bakmamıştı. Murat ise sonunda bu durumu kabullenmiş ama içten içe rahatsızlık duymaya devam etmişti. İrem, Murat'ı hayatındaki mükemmel adam olarak görüyordu.
Ama şimdi, bu hayal çok yakında tamamen yıkılabilirdi. Doktor muayenesinden önce, Elif'in her türlü itirazına rağmen onu ikna etmek için büyük çaba sarf etti. "Anne, neden böyle yapıyorsun?" diye çıkıştı Elif. "Ne gerek var doktora gitmeye? Daha geçen ay okulda sağlık kontrolünden geçtik. Ben iyiyim." Elif açıkça yalan söylüyordu. Ama İrem bunu kanıtlayamazdı. Uzun süredir kızının okul toplantılarına bile katılmamıştı. Öğretmenlerinden herhangi bir şikayet gelmiyordu. Bu yüzden her şeyin yolunda olduğunu varsayıyordu. Ve bu da gözlerini gerçeklere kapatması için yeterli bir sebepti. Sonunda beklenen gün geldi çattı. İrem en kötü ihtimale hazırlıklı olmaya çalışıyordu. Sabah, Elif yine banyoda uzun vakit geçirdi. Dışarı çıktığında ise İrem ona hatırlattı. "Hadi, çabuk ol," dedi sert bir sesle. "Doktora gideceğiz. Sonra benim de işe yetişmem gerekiyor." O sırada Murat evden çoktan çıkmıştı. O gün iş yerinde önemli bir toplantısı vardı. İrem gözlerini açtığında Murat gitmişti bile. Ve aslında bu belki de daha iyi olmuştu. Çünkü özellikle bugünü seçmemişti ama şimdi düşündüğünde Murat'ın orada olmaması ona biraz rahatlık veriyordu. İrem, Murat'ın Elif'in doktora gittiğini bilmesini istemediği için aslında içten içe rahatlamıştı. Çünkü Murat bunu öğrenseydi sorular sormaya başlayacaktı ve İrem bu sorulara ne cevap vereceğini bilemiyordu. Ne diyebilirim ki? Sence benim kızımla bir ilişkim mi var? Böyle bir şey söylersem nasıl karşılanır? Saçmalık. İrem, bu düşünceleri kafasından atmaya çalışıyordu. Ama içini kemiren şüpheleri susturmak kolay olmuyordu. Ancak şüphelerinin yanlış olduğunu ancak doktorun koyduğu asıl teşhisi duyduğunda fark etti. Ve bu teşhis, hamilelik ihtimalinden bile daha korkunçtu. İrem'in kanı dondu. Elif ise gözyaşları içinde odadan fırladı. İrem hemen peşinden koştu. Kızını kollarına aldı ve sıkıca sarıldı. "Allah'ım, yavrum, bu nasıl oldu?" diye hıçkırarak sordu, Elif'i sarsılmadan tutmaya çalışarak. O an bile duyduklarına inanmak istemiyordu. "Bulimia," diye fısıldadı İrem. Zeynep'e anlatırken sesi titriyordu. "Benim kızıma bulimia teşhisi koydular, Zeynep. Bu nasıl olabilir?" Doktor, midesinin artık yemekleri sindiremediğini ve vücudunun besinleri dışarı attığını söyledi. Ve derin bir nefes aldı. Ve psikolojik sorunları varmış. "Hepsi benim suçum. Onu ihmal ettim. Gözümden kaçırdım. Ne yapacağım şimdi? Benim güzel kızımın geleceği ne olacak?"
İrem kendini kahrediyordu. Daha da kötüsü, Murat'a karşı duyduğu şüpheler için büyük bir suçluluk hissediyordu. Sonuçta o suçsuzdu. Oysa İrem, bir dedektif gibi eşyalarını karıştırmış, delil aramış, hatta yatak çarşaflarından örnekler alacak kadar ileri gitmişti. Ama gerçek bambaşkaydı. Elif hastaydı. Hem de çok ciddi bir hastalığı vardı. Ve nasıl sonuçlanacağı belirsizdi. Doktor, hemen hastaneye yatması gerektiğini söyledi. Dedi İrem, bu kez Murat'ın omzuna yaslanarak ağlıyordu. Ama ya iyileşemezse? Ya kızım? Ya Allah korusun, onu kaybedersem? Bu nasıl bir kabus? Ben neden bunları yaşamak zorundayım? Ne yaptım ki, bu kadar büyük bir sınavla karşı karşıya kaldım? Ne yapacağım şimdi? Murat, İrem'i sakinleştirmeye çalıştı. Ve sonra Elif'le kendisi konuşmaya karar verdi. Bu kadar güzel bir kız neden kendine bunu yapıyor, diye düşündü. Bu düşünceler bir anda ortaya çıkmaz. Onu birileri bu hale getirdi. Bunu ona kim yaptı? Bulmamız lazım. Bunu bilmenin ne faydası var? Diye çıkıştı İrem. Sinirden titriyordu. Bu noktaya nasıl geldiğinin ne önemi var? Asıl sorun, kızımın ciddi bir hastalığı var ve ne olacağı belirsiz. Ya düzelmezse? Ya geleceği mahvolursa? Sen neyin peşindesin? Elif sana hiçbir şey anlatmaz. Boşuna uğraşma. Zaten seninle hiçbir zaman o kadar yakın olmadı ki sana içini döksün. Bunu zaman gösterecek, diye cevap verdi Murat kararlı bir şekilde. Ve o gün, İrem'in tahminlerini tamamen boşa çıkaran bir gelişme yaşandı. Elif, yaşadığı ağır stresin altında eziliyordu. Ve sonunda, daha fazla dayanamadı. Murat, Elif'le konuşmaya başladığında, genç kız gözyaşlarına boğuldu. İlk defa, güvenebileceği bir baba figürünün varlığını hissetti. Oysa hayatında böyle bir şeye ne kadar da ihtiyacı vardı. Benim suçum değil ki, diye hıçkırarak konuştu Elif. Sürekli benimle alay ediyorlar. Okul koridorlarında yürümek bile işkence gibi oldu. Sanki bu dünyada benden başka kilolu biri yokmuş gibi davranıyorlar. Bir tek ben mi varım? Bu çok korkunç. Biraz kilo vermek zorundaydım. Ama anlamıyorum. Zaten neredeyse hiçbir şey yemiyorum ama yine de şişmanım. Neden? Elif'in kilo problemleri tamamen hormonal değişimlerden kaynaklanıyordu. Onun yaşındaki biri için bu oldukça doğaldı. Ama ne Elif ne de acımasız yaşıtları bunu anlayabilecek durumdaydı. Onlar için önemli olan tek şey, birilerini aşağılamak ve kendilerini üstün hissetmekti. Boş ver, Elif, diye teselli etti Murat. Her şey düzelecek. Annenle birlikte senin için iyi bir klinik bulacağız. Orada tedavi olup toparlanacaksın. Çıkınca bambaşka biri olacaksın. Zamanla her şey yoluna girer. O saçma sapan arkadaşlarını da umursama. Sana kötü davranan insanlar, ilgini bile hak etmiyorlar.
Elif hastaneye yatırıldıktan sonra Murat, onu başka bir okula aldırmak konusunda ısrar etmeye başladı. Bu cahillerin arasında ne işi var? Diye çıkıştı Murat öfkeyle. Onlardan ne öğrenebilir ki? Kızın psikolojisini mahvettiler. Az kalsın hastanelik oluyordu. Allah'tan beslenmesi ve sağlığı düzene giriyor. Ama zihinsel olarak hala uzun bir yolu var. Yeni bir okul en iyi seçenek. Hem kaliteli bir okul, hem düzgün öğrenciler. Orada kimse kimseyi kilosu yüzünden küçümsemez. Sonuçta iyi yetişmiş insanlar zeka ve yeteneğe değer verir, dış görünüşe değil. İrem ise bu karardan pek emin değildi. Ona göre Murat, Elif'i fazla şımartıyordu. Murat, biraz fazla abartmıyor musun? Diye sordu. Bu kadar üstüne düşmek iyi bir şey mi sence? Elif kendini fazlasıyla özel sanmaya başlarsa ne olacak? Ve bizim çevremiz derken ne demek istiyorsun? Sakın kendini olduğundan daha yukarıda görmeye başlama. Sonuçta ben bir zengin eşiyim diye ortalıkta dolaşmıyorum. Sen de büyük bir iş adamı değilsin. Özel okul ya da kolej. Bu öyle basit bir karar değil. Düşünmeden hareket edemeyiz. Ya orada da daha kötü şeyler yaşarsa? Ya derslere uyum sağlayamazsa? Sonuçta çocuklar her yerde acımasız olabilir. Bunun parayla ilgisi yok. Sen sanki zengin insanlar daha iyi olur gibi konuşuyorsun ama öyle bir dünya yok, Murat. Bir an duraksadı ve ekledi. Bence önce Elif'in hastaneden çıkmasını bekleyelim. Önce ona soralım. Yeni bir okula gitmek isteyip istemediğini öğrenelim. Sonuçta onun hayatı, onun geleceği. Elif hastanede birkaç ay kaldı. Bu süreçte okul programını takip edemediği için derslerinden epey geri kaldı. Hastaneden çıktıktan kısa bir süre sonra sınıf öğretmeni İrem'i görüşmeye çağırdı. Biliyorsunuz değil mi? Kızınızın bu kadar konuyu yetiştirebilmesi için çok fazla vakti yok, diye derin bir nefes alarak konuştu öğretmen, gözlerini İrem'in gözlerine dikerek. Öğretmen, İrem'in önüne bir sürü kitap ve broşür koydu. Ancak İrem, onlara baksa da hiçbir şey anlamıyordu. Sınıf öğretmeni olan Sevgi Hanım, geçen sürede sınıfın ne kadar ilerlediğini ve Elif'in ne kadar çok konuyu kaçırdığını göstermek istiyordu. Bence özel eğitim sizin tek seçeneğiniz, dedi öğretmen derin bir nefes alarak. Tabii eğer kızınız sınıfta kalmak istemiyorsa. Ailenizin yaşadığı zorlukları anlıyorum. İnanın bana bunları söylemek bana da kolay gelmiyor. Ama Elif'in neredeyse bir dönem boyunca derslere girememesi büyük bir kayıp. Okula ne zaman döneceği bile belli değil. Gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Sanırım siz de bunun farkındasınız.
İrem'in anlamadığı tek şey, bir insanın bu kadar duygusuz ve acımasız olabilmesiydi. Sevgi Hanım yıllardır çocuklarla çalışıyor, diye sinirle anlatıyordu Murat'a. Ama bu kadar ilgisiz, bu kadar soğuk olması normal mi? İnsan biraz olsun empati kurmaz mı? Bu nasıl bir duyarsızlık? Murat, yine okul değiştirme teklifini hatırlattı. Ve İrem, başka seçeneği kalmadığını anladı. Elif'i okula geri göndermenin bir anlamı yoktu. Daha iyi bir yere gitmesi çok daha mantıklıydı. Üstelik Elif de bu fikre çok sıcak bakıyordu. Daha hastaneden çıkmadan eski okuluna dönmek istemediğini açıkça belli etti. Onlar umurumda bile değil, diye burnunu çekerek söylendi Elif. Artık herkes benim hastanede yattığımı, ne yaşadığımı biliyor. Şimdi de dalga geçmek için yeni bahaneler bulacaklar. Düşünmesi bile korkunç. Buna hiç üzülme, dedi Murat gülümseyerek. Annenle konuştuk. Artık yeni bir okulda okuyacaksın. Kaçırdığın dersleri de özel derslerle telafi edeceğiz. Elif kulaklarına inanamadı. Artık okulda zorbalığa uğramayacak, her gün korku içinde gitmek zorunda kalmayacaktı. Hayatındaki her şey bir anda sihirli bir şekilde değişmeye başlamış gibiydi. Yeni okulundaki öğrenciler, eski okulundakilerden tamamen farklıydı. Burada herkes birbirine daha saygılı davranıyordu. Nihayet Elif'in gerçek dostları olmuştu. Onlarla içinden geçen her şeyi paylaşabiliyordu. Annesi de ona artık eskisinden daha farklı yaklaşıyordu. Elif artık kendini yalnız hissetmiyordu. Daha birkaç ay önce yaşadığı korkuları ve üzüntüleri düşündüğünde, bugün olduğu noktaya nasıl geldiğine inanamıyordu. Ama en önemlisi, okula giderken korkmuyor. Aksine büyük bir heyecanla uyanıyordu. Çünkü artık okul onun için bir kabus değil, keşfedeceği yeni bir dünyaydı. İrem de artık kızı için endişelenmiyordu. Elif'in her şeyinin yoluna girdiğinden emindi. Ve şimdi biraz da kendisini düşünme zamanı gelmişti. Murat'la birlikte bir çocuk sahibi olmayı düşündükleri günleri hatırladı. En kısa sürede bir doktora gidip muayene olmayı planlıyordu. Ancak buna gerek kalmadı. Çünkü kader onun yerine çoktan karar vermişti. Doktora gittiğinde hamile olduğunu öğrendi. Bu, son zamanlarda aldığı güzel haberlerin en büyüğüydü. Nihayet tüm kötü günler geride kalmıştı. İrem, Murat ve Elif, nihayet gerçek bir aile olmanın mutluluğunu yaşamaya hazırdı. Uzun zamandır özledikleri, huzurlu ve sevgi dolu bir hayat artık onları bekliyordu.